Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz mutfağıma. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok pratik ve kolay, hemen yapılabilecek yoğurt tatlısı tarifim var. Hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle ilk önce şerbetiyle başlıyorum. Şöyle 1,5 su bardağı toz şekerini şöyle küçük bir tencerenin içine koyuyorum. Ve üzerine 1,5 su bardağı suyu ekliyorum. Bakın şöyle 1,5 su bardağı. Ve şimdi şöyle karıştırıyorum. Şöyle çeyrekte limon dilimi ekliyorum. Ocağın üzerine götürüyorum. Şimdi yoğurt tatlısının yapılışına geçiyorum. Şöyle bir kase ev yapımı yoğurdu şöyle kabın içine boşaltıyorum. Bir adet yumurta üzerine ekliyorum ve yumurtayla yoğurdu birazcık çırpıyorum. Şöyle üzerine bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Şu çay kaşığı olduğu için şöyle tekrar karıştırıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı irmiği ekliyorum. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra şöyle bir su bardağı unu azar azar üzerine karıştıra karıştıra ekliyorum. Böyle iyice çırpıyorum.
Bir tane tencere aldım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ içine boşaltıyorum ocağın üzerine. Bakın yağ biraz kızdıktan sonra şöyle bir tatlı kaşığıyla şöyle alıyorum. Yağın içine boşaltıyorum. Ama daha biraz daha kızması gerekiyordu. Şöyle hamurlarımı koydum. Şöyle kepçeyle karıştırıyorum. Bakın hamurlar altın rengisi sarı rengini alana kadar pişirdim ve şimdi alıyorum. Tekrardan o şekil içine boşaltıyorum. Bütün hamurlarımı kızarttım. Şerbeti ocağa koydum, kaynamaya başladı. Şöyle 15 dakika kaynattım, kıvamı oldu. Ocağın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Şöyle tatlıyı sunum kabına aldım ve şimdi şöyle şerbetini üzerine gezdiriyorum.
Şerbeti ılık oldu. Biraz ılıttım. Bakın çok pratik ve kolay bir tatlı. Hemen canınız tatlı çektiğinde yapabileceğiniz ve çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebileceğiniz hafif bir tatlı. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şöyle üzerine biraz daha toz fıstık gezdiriyorum.